Evet, Fenerbahçe Slavia Prag karşısında özellikle tabii kötü gidişatta en gerçekçi, en net hedef şu anda <clears throat> Konferans Ligi gibi görünüyor Mehmet Emin Uluç. Ne dersin? Nasıl bir karşılaşma acaba bizleri bekliyor?
Zor bir maç olacak bir kere. En gerçekçi hedef derken o da zor. En gerçekçi hedefi Türkiye Kupası'ydı.
İşte o da gittikten sonra.
İşte yani şunu söylemeye çalışıyorum.
Elde kalan hedef
Evet.
Sürekli bir hedeften bahsediliyor ama hedefler tek tek gidiyor.
tükeniyor.
Konferans Ligi'nde bir kere Slavia Prag maçı kesinlikle kolay değil. Avrupa'nın en çok koşan, fiziksel anlamda çok güçlü, sert takımı Prag. Önemli oyuncularını gönderdiler devre arasında ama takım olgusuna sahipler.
Hı hı.
Teknik direktörleri bu maç için İstanbul'a gelemedi rahatsızlığından ötürü. Ve takım üzerinde çok ciddi otoritesi, gücü olan bir isimden bahsediyoruz. Öte yandan Fenerbahçe bir toparlama emaresi gösterdi Giresun deplasmanında. Bu yeterli olacak mı? Bu arada tabii kadro olarak sıkıntıları var. Yani zaten sakatları, eksikleri var Fenerbahçe'nin.
Evet.
Opsiyon olarak hani sahaya sürecek bir 11'iniz var ama hamle oyuncularınız çok güçlü değil. Umarız sahaya çıkan kadro ilk 11 gereğini yapabilir. Bir de çift ayaklı maçtan bahsediyoruz.
Evet.
Hani burada Kadıköy'de mümkünse biz bu işi koparalım. Bir adım ileriye atalım. Konferans liginde ne kadar ileri gidebileceğini kestirmek çok mümkün değil. Hani bu turu geçer mi? Geçerse kim gelecek?
Hı hı.
Onların hepsi farklı soru işaretlerini barındırıyor. Ama moral anlamında, motivasyon anlamında. Çünkü İsmail Hoca'nın sürekli vurguladığı şey, takım biz fizik olarak yukarıya çektik. İyi işler yapmaya başladık. Skora yansıtamıyoruzdu. Giresun maçında bunu gördük. Giresun'da mağlubiyetten galibiyete ulaşan bir Fenerbahçe vardı.
Peki tek bir maç ne kadar ölçü olarak kabul edilebilir acaba?
Çok tek bir maç değil işte, şunu söylemeye çalışıyorum. Öncesinde de emareler vardı.
Emareleri var.
Ve nihayetinde sonuca yansıttı. Şimdi bakalım bunun üstüne koyarak devam edebilecek mi? Bir de şuna inanıyorum ben. Hani herkes hedeflerden bahsediyor. İşte Avrupa'ya gitmek önemli önümüzdeki sezon vesaire vesaire. Ama benim mevcut Fenerbahçe'den beklentim oyuncu kazanması yönünde. Yani tabii ki maç kazanmak önemli ama sezon sonunda biz şunu söyleyebilirim. Önümüzdeki yıl için Altay her anlamda hazır.
Salah ile kim takımda kalacak mı kalmayacak mı bilmiyoruz ki ikisine çok ciddi talipler var ama stoper endişesi yaşamayacağız. Efendime söyleyeyim, Valencia ve Pelkas gerçek kimliklerine bürünürler. Mert Hakan efendim üst seviyede diyebileceğimiz ve sezon bittiğinde İrfan da sakatlığı var.
İrfan Can.
Keza Mesut. Yani sezon bittiğinde benim endişem şu: Fenerbahçe yine sil baştan takım yapmasın. Zaten bir hoca değişikliği yaşanacak. Ama hangi hoca gelirse gelsin, siz 15-20 futbolculuk bir transfer sirkülasyonu yaşarsanız, zaten hep aynı şeyi konuşmuyor muyuz? Lig başladığında devam eden bir transfer süreci oluyor ve genelde bizim takımlarımız o en önemli dokunuşlarını son dakikada yapıyorlar. Yani ligin 2-3 haftası oynandıktan sonra biz hala transfer yapıyoruz ve takımlarımızın oturması ligin 8. haftasından sonraya falan tekabül ediyor. Bakın çok basit bir örnek verelim. Bugün Başakşehir. Emre Belözoğlu da iyi işler yapıyor. Aykut Hoca ile istenen sonuçlar gelmedi ama bir 6-7 haftalık kayıp tabir edebileceğimiz bir periyotları var. Geçen sezon Abdullah Hoca göreve gelene kadar Newton'la olan süreç hayal kırıklığı. Şimdi o 6-7 haftayı, hatta neredeyse 10 haftaya yayılan bir dönem var. Ve oynanan süre belli. Biz sezonun sonunda diyoruz ki işte bir puan alsaydık. Ya o bir puanı işte sen ilk baştan hesaplayacaksın. Dolayısıyla Slavia Prag maçı önemli. Ligde zor bir maç bekliyor sizi yine. Fakat bu maçların sonuçları tabii ki galibiyet olsun temennisi var da en kötü ihtimalle oyuncu kazanmak. Esas unsur bu. Yani hasbelkader puanlar, beraberlikler, galibiyetler değil de ne oynadığı belli olan takımlardan. Mesela bugün Hatay'dan, Alanya'dan, efendim Adana Demir'den bahsederken oynadıkları oyunu biz seviyoruz. Eksikleri var, hataları var ama bir şey vaat ediyor bu takımlar size.
Ve o oyuna katkıda bulunan en az 3-4 oyuncuyu da sayabiliyoruz beraberinde.
Yani şunu konuşmamız lazım. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, özellikle bu üç büyükler dediğimiz grup. Bu takımların bir oyun şablonu olmak zorunda. Mesela Sergen Hoca şampiyonluğa giderken biz şu ifadeleri kullandık. Oyuncular değişiyor ama oyun değişmiyor. Yani Beşiktaş'ın oyunu budur. Galatasaray'ın oyunu budur.
Evet.
Fenerbahçe'nin sistemi budur. Vesaire. Ve bugün Trabzonspor inanılmaz geniş bir kadrosu var. İsimler değişiyor ama Trabzonspor'un oyunu, coşkusu değişmiyor. Siz her hafta işte Ahmet sakat, Mehmet eksik üzerinden hayal kırıklıklarını anlatmaya çalışırsanız gelecek sezonda konuşamazsınız. Gelecek sezon bırakın yarını konuşamazsınız.
Işık vermesi gerekiyor. Bakalım Fenerbahçe bir adım attı. İnşallah devamını getirir.
Peki birazdan kadrolar üzerinden de konuşuruz ama Serhan'dan da hemen bir genel değerlendirme rica edeyim.
Gerçekten zor bir takım Slavia Prag ama işte Fenerbahçe'nin de artık kazanması lazım. Çünkü tek kulvar diyoruz artık, hedefleri tek tek kaybolan 3 büyüklerden Fenerbahçe'nin maçını gözlemlersek tek kulvar kalıyor. Bu kulvarda geçmesi lazım. En azından işte Konferans Ligi'nde adından söz ettirmek ve bir başarı elde etmesi için. Çünkü artık taraftarına verecek başka bir müjde ya da başka bir sevinç olacağını çok fazla düşünemiyoruz. Ama tabii ki Slavia Prag'ı da tanımak lazım. Slavia Prag bu sene Feyenoord'un arkasında ikinci sırada olan, 2 galibiyet, 2 beraberlik alan ve 8 puanla ikinci sırada olup daha sonrasında Konfederasyon Ligi'ne gelen bir takımdan bahsediyoruz. Rakip kuvvetli, hatta 2019-2020 yılında Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmişti. Barcelona'yı ve Inter'den birer puan almıştı. Inter o zamanki teknik adam da şunu söylemişti, Conte. Sinir bozucu bir takım. Gerçekten çok ne yapacağı belli olmayan sinir bozucu bir takım. Bundan dolayı sıkıntılar yaşadık demişti. Aynı şeyi, etkiyi de Fenerbahçe maçında göstermek isteyecek Slavia Prag. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Gerçekten yıldızlardan topluluğu bir Fenerbahçe var. 2 seneden bahsediyoruz. 2 sene boyunca Ali Koç'un başkanlığıyla muhteşem transferler yapan ama bu transferlerden beklenen etkiyi de göremeyen bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. İşte bu maçlar o maçlar, yani senin yıldız için ya yıldızlar aldığın ve bunlardan etki edip en azından bir başarı elde etmen için bu yıldızların oynaması lazım. Bu bağlamda Fenerbahçe'nin bu gücü var. Slavia Prag'ı da geçecek gücü var. Ama artık seyircilerine iyi bir maç, rahat bir maç izletmesi lazım. Bu maçın o maç olmasını temenni ediyorum ben de.
Peki bir 11'lere bakalım, muhtemel 11'lere bakalım. Acaba İsmail Kartal nasıl bir kadroyla sahaya çıkacak ki dün düzenlediği basın toplantısında Fenerbahçe ruhunu ortaya koyacak bir planım var ifadelerini kullanmıştı. Acaba o plan ne olabilir? Şimdi bu oyuncular üzerinden biraz değerlendirelim. Altay, Ferdi, Szalai, Kim, Nazım, Sosa, Ozan, Pelkas, Mert Hakan, Osayi Samuel ve Valencia 11'ini bekliyoruz. Fenerbahçe'de Mehmet Emin.
3 aşağı 5 yukarı Giresun'da kazanan takım.
Evet.
Pelkas sonradan oyuna girmişti. Ozan yoktu. Ozan bu arada büyük ihtimalle ilk 11'de çıkacak görünüyor.
Hı hı.
Şimdi Fenerbahçe ruhundan bahsediyor hoca. Bir planım var diyor.
Evet.
Plan şu aslında. Savaşan, mücadele eden.
Yani biz Fenerbahçe'yi niye diye eleştiriyoruz? Maç kaybedebilirsiniz. Her takım maç kaybeder. Çok iyi oynadığınız, çok üstün oynadığınız maçları kaybedebilirsiniz. Topunuz direkten döner. Gol atarsınız, hakem vermez. Hakem tutar, bir de haksız bir penaltı verir, kaybedersiniz. Ama Fenerbahçe'deki direnç konusunda problemler vardı ki benim bu konuda özellikle eleştirdiğim oyunculardan bir tanesi Mert Hakan'dı. Giresun maçının en önemli oyuncularından bir tanesi.
Evet.
İnanılmaz işler yaptı. Şimdi bu kadroya hiç kimsenin itiraz edecek bir durum yok. Özellikle burada dengeleri bozan adam Ferdi. Ferdi biliyorsunuz artık sol beke devşirildi.
Devşirdi.
Bu sezon özelindedir diye umuyorum.
Evrildi, evet.
Ama bekte çok iyi işler yaparken hücumlarda da önemli katkı sağlıyor. Yani
Daha hızlı çıkıp gelebilirsin diye belki.
şu var, hücum ederken hep bir kişi fazlasınız Ferdi sayesinde. Savunmada da eksik değilsiniz. Mesela Caner de bunu yapardı ama Caner'in hücuma verdiği katkıyı konuşurken işte arkasında bıraktığı açıklar falan filan derdik. Ama hücumdaki başarısından dolayı bunu kabullenirdik. Şimdi Ferdi bu açıkları da vermiyor. Dolayısıyla daha doğru bir performans sergiliyor. Bu kadro gerçek kimliğiyle sahada olursa Fenerbahçe kazanır. Ama işte ne kadar koşacaksınız? Yani Sosa, yaşını başına almış bir Sosa. Yanında sakatlıktan ve hastalıktan yeni çıkmış bir Ozan var. İkisi diri kalabilecek mi? Mert Hakan Giresun maçında alkışladık. Benim en çok eleştirdiğim oyunculardan bir tanesi. Mert Hakan'ın işte problem orada.
Ama devamlılık yok.
Şimdi Mert Hakan Giresun maçındaki gibi oynarsa söyleyecek bir şeyimiz yok. Oynar mı? Bilmiyorum. Nazım soru işaretleri barındırıyor. Salah'ı keza. Salah'ı belki de transfer sürecinin etkisiyle, yani hakkındaki transfer haberlerinin etkisiyle bilemiyorum ama mesela Giresun maçı çok kötü başladı. Sonradan toparlandı. Kim bu konuda son derece istikrarlı ve Altay.
Aslında kim hakkında daha fazla transfer haberi var.
Ama değişir. Bazı insanlar baskı altında daha iyi performans sergileyebilir.
Tabii bir karakterle alakalı.
Altay burada son derece kritik. Neden? Berke kırıcı goller yedi. Altay Giresun maçının henüz ikinci dakikasında yediği golün ardından çok net pozisyonlar çıkardı ve takımı oyunda tuttu. Dolayısıyla artık oyuncular şunu biliyor.
Kale güvende.
Arkamızda güçlü duran bir adam var.
Bravo.
Bu Galatasaray'dan bahsederken mesela Muslera'yı anlatıyorduk biz. Yani kaleci en gerideki adam. Ama keza Trabzon'da Uğurcan aynı şekilde bu etkiyi yapıyor. Sezon özelinde diyelim. Yani kafanız daha rahat, oyuna daha motivesiniz, endişeniz daha az. Mesela hücuma çıkarken veya topu kullanırken daha az şey düşünüyorsunuz.
Şu yapı gerçek kimliğini sergilediği takdirde net bir galibiyet alır. Bak, kazanır demiyorum, net bir galibiyet alır. Ama işte, Prag'ın temposuna ayak uydurabilecek misiniz? Slavya'nın.
İşte en büyük soru işareti o. Yani bir tarafta daha ziyade bireysel yetenekleriyle öne çıkan bir takım, diğer tarafta da takım olabilmiş bir ekipten söz ediyoruz.
Prag'ın muhtemeli var mı?
Var. Bakalım mı?
Lütfen. Orada ilginç bir şey var.
İsteyelim arkadaşlarımızdan hemen Slavia Prag'ın muhtemel 11'ini de.
Hatta gelene kadar ben şunu söyleyeyim. Geçen sene UEFA Avrupa Ligi'de mücadele eden Slavia Prag çeyrek finale kadar gelmişti.
Tabii.
Çeyrek finalde de Arsenal'e elenmişti. 1-1 berabere kalsa da iç sahada 4-0 yenildi ve Avrupa Ligi'ne veda eden bir Prag'dan bahsediyoruz ki yani ben Prag'ın Avrupa'da daha iyi işler yaptığını kendi liginde zaten söylemeye gerek yok.
Evet. Hı hı. Evet.
Kendi liginde de şu an lider pozisyonda.